Beklediklerini anlatıyorduk. Ekonomi bizi zor.
Dedik, boğazımızda kaldı. Evet. <laughs> Zor olacak diyecektim.
<laughs> Demek ki zor olacak.
<laughs> Evet.
Buyurun.
<clears throat> Şimdi 2024 yılı hem bireyler hem işletmeler için zor bir yıl oldu. İşte ticari savaşlar, politik savaşlar, dışarıdaki yani coğrafyada değişen dengeler nedeniyle aslında yani bunlar da bitmediğine göre 2025 yılı da ekonomi kolay kolay toparlanamayacak. Şimdi bu benim görüşüm ama bütün ekonomistlerin zaten söylediği bir noktada hep birlikte burada buluşuyoruz.
Doğru.
2025 yılı da 2024 yılı gibi zor olacak bir yıl. O nedenle <clears throat> çok dikkatli, çok ölçülü, işletmelerin strateji planlarını belirlemiş oldukları, bunun üzerinde çok duruyorum. Neden öyle? Bazen küçülmek mesela, sağlıklı küçülmek iyi bir yoldur. Bazen durmak iyi bir yoldur. Bazen de büyümek iyi bir yoldur. O nedenle bu her işletmeye göre değişir. Öncelikle bunun bir plana bağlanmış olması gerekiyor. Tabii ki bu strateji planlarının hem dışarıdaki etkileri kapsayacak hem de içerideki dengeleri oluşturacak şekilde gelişmesi gerekiyor. Şimdi bununla birlikte yani bir tek işletmelere mi görev düşüyor? Hayır, kurumlardan da, devletin kurumlarından da güven ortamını sağlayacak adımların atılması gerekiyor. Her şeyden önce faiz, kur, enflasyon <clears throat> üçgeninde bir dengesizlik var.
Hı hı.
Faizlerle kurlar paralel gitmiyor. Öyle olunca bundan yarar sağlayanlar var, bir taraftan da bundan zarar görenler var. Yani devlet kurumlarının öncelikle bunu kolaylaştırması gerekiyor. Bana göre bir mali müşavir olarak da bunu söyleyebilirim. Vergi düzeninde, vergi planlamalarının tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Aslında <clears throat> tabii ki devletin de bütçesinin götürülmesi, yönetilmesi için devletin de geliri vergiler. Ama bunun hem adil hem ölçülebilir şekilde alınması gerekiyor.
Hı hı.
Bireylerin, çalışanların üzerindeki vergi yükünün hafifletilmesi, dolaylı vergilerin tekrar gözden geçirilmesi enflasyonu da etkileyecektir zaten.
Hı hı.
Her şeyden önce bunun devlet tarafından yani tüm iş dünyasının bu şekilde bir beklentisi var devletten. Başka bir şey finansmana erişim. Şu anda işletmeler faaliyet karları ile borçlanma maliyetlerini öder ya da ödeyemez duruma gelen çok fazla işletme var. Nedir bu? Borca çalışıyoruz. Bu karsızlık demek. Bu işletmelerin olumsuzluğa doğru gitmesi. Hani o kelimeyi kullanmıyor.
Aynı ev hayatımızdaki gibi kredi kartı borcuyla döndürüyoruz ya.
Tabii. <clears throat> Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden borçlanma maliyetleri tekrar gözden geçirilmeli. Ticari kredilerin önünde yer alan bazı zorlu limitler, koşullar tekrar gözden geçirilmeli. Hani kısa vadeli borçlanmalar, işletmeler hani hep günü kurtarmak, yangın söndürme derken kısa vadeli kredilerle kendi kaynakları yetmediği durumda buna yöneliyorlar. Bu da sadece günü kurtarmak oluyor. Yine gelecekle ilgili bir durum. Her şeyden önce hani devlet kurumlarından da buna bakmak gerekiyor. Yani bu böyle bir beklenti var. Bu bir ihtiyaç. İhracatçı çok zor durumda kur nedeniyle, kur faiz dengesizliği nedeniyle zaten önünde ihracatçının işte karbon ayak izi gibi hani sınırda getirilen düzenlemelerle ilgili ciddi bir sorun bekliyor. O yüzden hep işte değişim, dönüşüm, dijitalleşme derken aslında bunu kastediyoruz. Uyum sağlamamız, değişime uyum sağlaması gerekiyor işletmelerin. Aslında KOBİ'lerin burada bir avantajı var. KOBİ'ler yapıları itibariyle daha esnek, daha hızlı karar alabilen kuruluşlar. O nedenle buradaki bütün şey farkındalık.
Evet.
Bizi ne bekliyor? İşte strateji planı dediğimizde önümüzü görebilmek. Yani şimdi 2024 yılı bitiyor. Acaba kaç KOBİ 2025 yılına bütçe ile giriyor sorusunu sormak lazım. Çok önemli bir strateji planıdır bu. Önünü düşünsenize, bir önceden tahmin ediyorsunuz. Yolunda gitmeyenleri önceden gördüğümüz bir düzenleme aslında. Bunlar 2025 yılında da KOBİ'leri, işletmeleri zorlayacak. Peki hep mi kötü olacak? Şimdi <clears throat> işte orta vadeli planda da böyle, devlet tarafından da açıklanan şeyler 2025'in sonuna doğru iyi şeyler görmeye başlayacağımızı düşünüyorum.
Ya umut duyacağız tabii, yapacak başka bir şeyimiz yok.
Evet, yani matematik de biraz bunu söylüyor. Toplumsal durumda, ekonomik bütün bu düzenlerde bunu söylüyor ama gerçekten en önemli şey 2025 yılında işletmelerin karlılık kadar bir rekabet edebilmek avantajını yaratmaları, iki